Evet, 6.1 büyüklüğünde bir ana şok olmuştu bu depremde. Aslında bu depremden önce de öncü şoklar vardı. Oluşmuştu o şekilde yine o bölgede. Tabii artçılar şu anda 4000'i geçmiş durumda. En büyük artçı 4.5-4.6 civarında gerçekleşti şu ana kadar. Ama bu depremin özelliğinde 5'e kadar çıkabilme olasılığı var artçıların henüz. Tabii depremlerin olduğu bölgeye yoğunlaşacak olursak Sındırgı fayı dediğimiz fayın üzerinde gelişiyor depremin önemli bir bölümü. Bir kısmı da yükselen bloğunda, yani fayın güneyindeki dağlık alana düşüyor episantrların büyük çoğunluğu. Bu da bölgede Sındırgı fayı dışında da başka fayların sisteme katıldığını gösteriyor. Bunlarla ilgili çalışmalar henüz devam ediyor o bölgede. Bir de tabii bu Sındırgı fayının kendisi Simav fay zonunun en batı ucu. Bu durumda en batı ucunda gerçekleşen bir deprem olarak değerlendirebilir. Bir fayın ortasında değil de en batı ucunda gerçekleşen bir deprem. Bunun da batısında Gelenbe fay zonu var. Gelenbe fay zonu bizim Sındırgı fayına dik olan bir fay. Yaklaşık kuzey-güney doğrultusunda uzanan bir fay. Ve depremlerin hepsi Gelenbe fay zonu üzerinde bitiyor. Karşı tarafa daha batıya geçemiyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Gelenbe fayı şu anda bir bariyer görevi görüyor. Bu durumda bütün depremler doğuya doğru kayan bir model çiziyor. Yani en batıda bir kırılma gerçekleşiyor. Geri kalan bütün artçılar daha doğu kesimde yoğunlaşıyor. Tabii Gelenbe fayının kendisi bizim jeolojik literatürde transfer fayı olarak da adlandırılıyor. Yani üzerine bir stres geldiğinde o stresi kendi üzerine alma olasılığından çok daha çok kuzeye ve güneye yansıtacak şekilde depremlerin oluşumunu devam ettirebilir. Güneye devam etmesi durumunda biraz daha Akhisar, evet aktarırsa Akhisar, Kırkağaç taraflarında beklenebilir bazı depremler.
Aktarırsa.
Kuzeye doğru aktarırsa Balıkesir tarafına tabii ki aktaracak. Orada da Balıkesir fayı var. Gökçeyazı segmenti var sismik boşluk sınıfında değerlendirilen. Onun için orası önemli bir bölge aslında. Aynı zamanda Balıkesir ilinin merkez olarak yerleştiği bir fay olduğu için kritik bir bölge olarak değerlendirilebilir. Şimdi Gelenbe fayı üzerinde aslında bu artçılar sürerken belli depremler üretti. 4 civarında birkaç tane deprem olduğu üzerinde ama ondan sonra depremler durdu. Şu anda Gelenbe fayı belli ölçeklerde etkilenmiş aslında. Belli ölçekte tetiklenmiş de aynı zamanda. Ama bildiğim kadarıyla Gelenbe fayının kırılmasının çok yakın bir zamanda olmaması gerekiyor. Belli bir zaman daha geçmesi lazım. Daha çok transfer fayı niteliğinde çalışabilir. Tabii Gelenbe fayının deprem üretme büyüklüğü 7'ye kadar çıkabilir.